Arkadaşlar yeni bir bilgi paylaşacağım sizinle. Bu da e, üçgen eşitsizliği kuralı. İleride çözeceğimiz sorular için bu nota ihtiyacımız olacak. Şimdi bir üçgen çizilirken kenarları arasında, kenar uzunlukları arasında bir oran var. Bu bağıntı şöyle oluyor. Herhangi bir kenarı bulduğumuzu düşünelim. Örneğin C kenarını. C kenarını arıyorsak, diğer herhangi iki kenarın toplamından küçük, diğer iki kenarın mutlak değerini farkından da büyük olmalıdır. Burada mutlak değer yapmamızın sebebi de bir uzunluk negatif olarak çıkamaz, onu pozitif hale getirmek. Dolayısıyla başka bir kenar için düşünelim. Mesela A kenarını aradığımızı düşünelim. O zaman A kenarını ortaya yazdım. Ne demiştim? Diğer iki kenarın toplamından küçük, farklarındansa büyük olmalı. O halde bu bağıntıyı şimdi örnekler üstünden daha iyi anlayalım. Arkadaşlar şimdi üçgen eşitsizliği ilgili bu soruya bakalım. Yukarıdaki şekilde A B'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. Bize A C'nin dokuz santimetre, B C'nin ise on bir santimetre olduğunu vermiş. Fakat A B uzunluğunun alabileceği değerleri bilmiyoruz. A B uzunluğunun alabileceği değerlere x diyelim ve üçgen eşitsizliğini uygulayalım. Biz ne demiştik? Üçgen eşitsizliğinde bilinmeyen kenarı ortaya yazarız. Bilinen iki kenar uzunluğunun toplamından küçük, mutlak değerlerinin farkından da büyük olmalı demiştik. O halde x'i ortaya yazdığımızda dokuz ile on birin toplamından küçük, yani yirmiden küçük, dokuz ile on birin mutlak değerinin farkından, yani ikiden de büyük değerler alacak. Alabileceği en küçük tam sayı değeri dediği için iki ile yirmi arasındaki en büyük tam sayı değeri, pardon, en küçük tam sayı değeri üç olur. Şimdi bu sorumuza bakalım. Şekildeki üçgende B'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri ile en büyük tam sayı değerinin çarpımı kaçtır? B kenarının, yani A C uzunluğu. Bilinmeyen kenarı üçgen eşitsizliğine göre ortaya yazdım. Daha sonra bilinen iki kenarım eşit olarak verilmiş. İki kenarın uzunluğunun toplamından küçük, farklarının mutlak değerlerinden de büyük olmak zorundaydı. O halde bilinmeyen, yani B kenarım yine ortada.
İki kenarın toplamı ondan küçük, mutlak değerlerinin farkı yani sıfırdan da büyük. Soruda bizden ne istemişti? En küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin çarpımını. sıfır ile on arasındaki tüm tam sayıları B kenarı alabilir. O halde sıfırdan büyük bir ve ondan küçük de dokuz değerini alır. Bu değerlerin çarpımını sormuş bize soruda. Dolayısıyla doğru cevabımız dokuz, B seçeneği olur. Arkadaşlar, sıradaki sorumuza bakalım. Şekildeki A B C üçgeninde B C on iki santim ve A B on beş santim olduğuna göre A C'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Yine bir üçgen eşitsizliği sorusu. Ne demiştik? Aynı bilgiyi tekrarlıyorum ama aslında bütün soru tiplerinde aynı şeyleri yaptığımız için. Bilinmeyen kenarı ortaya yazdık. Bilinen iki kenarın toplamından küçük ve bilinen iki kenarın mutlak değerlerinin farkından da büyük olmalı bilinmeyen kenarın uzunluk değeri. O halde yirmi yediden küçük ve üçten de büyük tüm tam sayılar A C kenarının yani bilinmeyen x kenarımızın alabileceği değerlerdir. Ama bize en büyük tam sayı değerini sormuş. O yüzden yirmi yediden küçük ilk sayı bizim en büyük tam sayı değerimiz olur. Yani yirmi altı, B seçeneği. Arkadaşlar, bu soru tipini yazılmış olarak göstereceğim. Sonrasında yine bir örnek size çözeceğim. Şimdi bazı soru tiplerinde bize kenar uzunluklarını veriyor ve bu kenarlarla bir üçgen çizilip çizilemeyeceğini soruyor. O zaman yine üçgen eşitsizliğini kullanarak tüm kenarlar için üçgen eşitsizliğini uygulamamız lazım. Üçgen eşitsizliğinde ne yapıyorduk? Bir kenarı ortaya alıyorduk. Diğer iki kenarın toplamından küçük, farklarından da büyük olması gerekiyordu. Buradaki örneğimize bakarsak ilk önce A kenarını ortaya almış. A kenarının uzunluğu sekiz santimetre. sekiz santimetreyi yazdık. Daha sonra diğer iki kenarımız toplamından küçük, farklarının mutlak değerinden de büyük olmalı. sekiz, üç ve dokuzun arasında olduğu için bu şartı sağladı. Şimdi diğer B kenarımıza geçtik. Yani altıya. Bu kez diğer iki kenarımız sekiz ve üçe göre yapacağız. sekiz ile üçün toplamından küçük, farkının mutlak değerinden de büyük olmalı. Baktık ki altı, beşten büyük ve on birden küçük. Dolayısıyla burada da sağladı. En sonda C kenarı yani üç santimetreyi ortaya yazdık. Gördüğünüz üzere. Diğer iki kenarımız altı ve sekiz santimetre toplamından küçük, farklarının mutlak değerinden de büyük olmalı. üç sayısı gerçekten de iki ve on dört arasında. Dolayısıyla bu üç koşulda sağladığı için bu üçgen yani altı, sekiz ve üç santim üçgeni çizilebilir denir. Arkadaşlar demin bahsettiğimiz gibi bir soru tipi. Yine üçgen eşitsizliğini kullanacağız. Sorumuzda ne demiş? Aşağıdaki uzunluklardan hangisiyle üçgen çizilemez demiş. Ben çizilemeyen doğru şıkkın üzerinden anlatacağım. Siz de diğer şıkları deneyerek çizilebilir olduğunu görün. Şimdi cevabımız D seçeneği. Bunun üstünden bakalım. İlk olan kenarı ortaya aldık. Ne demiştik? Diğer iki kenarın toplamından küçük, yani on ile yirminin toplamından küçük ve mutlak değerlerinin farkından büyük olması gerekiyor. O halde ondan büyük, otuzdan da küçük olmalı. Evet, otuzdan küçüğü sağlıyor yedi. Fakat burada ondan büyük dediği için zaten çizilemez olduğunu gördük. O halde doğru cevabımız D seçeneği olur. Evet, konuyu pekiştirmeye dayalı bir tane daha soru çözelim. Şekildeki A B C üçgeninde A B uzunluğu beş santim, A C uzunluğu on iki santim olduğuna göre B C'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. O halde B C'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır dediğine göre bu değerleri bulmak için yine üçgen eşitsizliğini uyguluyoruz. Yani bilinen iki kenarın kenar uzunluklarının toplamından küçük, mutlak değerlerinin farkından da büyük olmalı dedik. Herhalde bunu ezberlemiş olduk. O halde x'i ortaya yazdık. yediden büyük, on yediden küçük tüm tam sayı değerlerini alabilir. Bunları tek tek de yazabiliriz. Aradaki değerleri bulmak için on yediden yediyi çıkarıp daha sonra da bir değerini azaltarak kaç tane tam sayı değeri alacağını bulabiliriz. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir.
Arkadaşlar şimdi sıradaki sorumuza bakalım. Şekilde verilenlere göre A B C üçgeninin çevresinin en büyük tam sayı değerini sormuş. Yine biz B C kenarını bilinmediği için B C kenarına x diyelim. Ve ilk önce B C kenarının alabileceği değerleri, daha sonra da bunun en büyük olanını seçelim. on yedi ile dokuzu, yani bilinen iki kenarın uzunluklarının toplamını yazdım. Bir de mutlak değerlerinin farkını alacağız. O halde üçgen eşitsizliğine göre x değeri yirmi altıdan küçük olmalı. Diğer tarafını hesaplamıyorum. Çünkü bize üçgenin çevresinin en büyük olmasını istediği için bizim de en büyük x'in alabileceği değeri seçmemiz lazım. O halde çevre neydi? Tüm kenar uzunluklarının toplamıydı. O halde dokuz, on yedi ve yirmi beşi toplarsak bu üçgenin alabileceği en büyük çevre uzunluğunu bulmuş oluruz. O halde cevabımız elli bir olur. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Arkadaşlar şimdi yine yeni bir bilgi. Şimdi biz sadece bir üçgenin çizebilme kuralını öğrenmiştik. Yani bize şu şekildeki gibi sadece A B D üçgenini veriyordu ve biz B D'nin x'in alabileceği değerleri buluyorduk. Bize iki üçgeni birleşik şekilde verse de aslında biz yine aynı işlemi yapacağız. Fakat ilk önce A B D üçgeni için üçgen eşitsizliğini uygulayacağız. Daha sonra da B D C üçgeni için üçgen eşitsizliğini kullanacağız. Aynı zamanda da şöyle bir bilgimiz var. Onu da okuyalım. Dik açılı üçgenlerde hipotenüsün uzunluğu dik kenarların uzunluğundan daha büyüktür. Yani en büyük kenar hep hipotenüs, yani doksan derecenin gördüğü kenar olur. Geniş açılı üçgenlerde geniş açı karşısındaki en uzun kenar direkt bulunmuş olur. O halde şimdi biz sorumuza dönersek A B D üçgeni için üçgen eşitsizliğini yazdığımızda şöyle deriz. X yani bilinmeyen B D kenarını ortaya yazdık. Bilinen iki kenarımız yani altı ile yedinin toplamından küçük, mutlak değerlerin farkından da büyük olmak zorunda. Yani x on üç ile bir arasındadır. Bu A B D üçgeni için yazdığımız. Şimdi ise B D C üçgeni için üçgen eşitsizliğini yazalım. O halde yine x ortak kenarımız, bilinen iki kenarın uzunlukları toplamından küçük, Mutlak değerlerin farkından da büyük olmalı. Yani x'in değeri on sekiz ile sıfır arasında. Bizim elimizde iki adet eşitsizlik bulunmakta. Böyle durumlarda şunu söylüyoruz. Küçük olan tarafın büyük değerini, yani küçük olan tarafta ne var? bir ve sıfır değerleri var. Küçük olan tarafın büyük değerini alıyoruz. Büyük olan tarafta da on üç ve on sekiz var. Büyük olan tarafın da küçük değerini alıyoruz ve eşitsizliğimizi ortak olarak yazıyoruz. Yani tekrar edersek küçük tarafın büyük değerini, büyük tarafınsa küçük değerini yazdık. Yani x'in alabileceği değerler bir ile on üç arasındaymış. Ben şu an yerim kalmadığı için yazamıyorum ama iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki x'in alabileceği tam sayı değerleridir. Arkadaşlar bu soru tipine bakalım. Şekilde verilenlere göre A C kaç farklı tam sayı değeri alır demiş. Bu halde bakalım. A C'nin uzunluğu bilinmiyor. X olarak ifade edilmiş. O halde X için ilk önce B C A üçgeni için ya da A B C üçgeni için üçgen eşitsizliğini yazalım. Ne yapıyoruz? Bilinmeyen x'i ortaya yazıyoruz. Sonrasında bilinen iki kenarın toplamından büyük, farkından da küçük olduğunu söylüyoruz. Yani dört ile on ikinin toplamından on altıdan küçük ve dört ile on ikinin mutlak değerinin farkından büyük olmalı. Bu A B C üçgeni için üçgen eşitsizliği kuralımız. Şimdi ise A D C üçgeni için yazalım. Yine x bilinmeyen ortada. Bilinen iki kenarım altı ve sekiz. Toplamından yani on dörtten daha küçük. Mutlak değerinin farkı yani ikiden de daha büyük. Şimdi iki tane eşitsizliğimiz var. Biri burada, biri de burada. Bu iki eşitsizlikte ne demiştik? Küçük tarafın büyük sayısını alırız. Büyük tarafın ise küçük sayı değerini alırız. Yani on altı ve on dört varken de büyük tarafın küçük değerini aldım. Yani x uzunluğunun alabileceği değerler sekiz ile on dördün arasındaki tam sayılarmış. O zaman bu tam sayı değerlerinin ne olduğunu da yazarsak dokuz, on, on bir, on iki ve on üçtür. Yani kaç farklı tam sayı değeri alır? beş adet. Doğru seçeneğimiz B şıkkı.
Arkadaşlar merhaba. Yine devam ediyoruz soru çözmeye. Buradaki soru tipimizde dikkat ederseniz hep üçgen eşitsizliğinden bahsediyoruz. Bunu pekiştirmek amaçlı soru tarzlarını çözüyoruz. Yine benzer bir soru tipi. Fakat farklı görünse de yine sadece tek bir bilgiyle birçok soruyu çözebileceğimizin göstergesi sorulardan biri. Şimdi bakalım. Şekilde verilenlere göre A artı B artı C artı D toplamının en küçük tam sayı değerini sormuş. Biz genelde ortak olan bilinmeyen kenarı ortaya yazıyorduk. Burada ise değerini vermiş. Hiç fark etmez. iki A B D üçgeni ve B C D üçgeninin ortak kenarı olan B D'nin uzunluğunu ortaya yazdım. on bir. A B D üçgeni için üçgen olabilme kuralını yazalım. Ne yapıyorum? A ve D'nin toplamından küçük, mutlak değeri farkından büyük olmalı. Bu kez B C D üçgeni için üçgen eşitsizliğini yazalım. Ne yaptık? Yine on biri ortaya yazdık. Bilinen iki kenarı B ve C'nin toplamından küçük, mutlak değerinin farkından büyük olmalı dedik. Şimdi bize A B C D'nin toplamını istemiş. O halde biz de istediği veriyi elde edelim. Yani bu iki eşitsizliği taraf tarafa toplayalım. Diğer şu mutlak değeri olan tarafla ilgilenmiyoruz. Çünkü burada farkları bulunmakta. Bize ise toplamları gerekiyor. O halde on bir ile on biri taraf tarafa topladığımda yirmi iki eşitsizliğimi koydum. Ve burada sayı değerlerini bilmediğim için harf olarak değerlerini yazıyorum. O halde biz soruda istenen A, B, C, D toplamının eşitsizlik cinsinden alabileceği değeri bulduk. Bize en küçük tam sayı değerini söylüyordu. O yüzden bu yirmi ikiden büyük tüm tam sayı değerleri almasına rağmen en küçük alacağı değer yirmi üçtür. Yani D seçeneği doğru şıkkımız olur. Arkadaşlar yeni bir soru tipi ama yine aynı bilgi. İlk önce sorumuzu okuyalım. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre X, Y, Z toplamının alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir demiş. Şimdi biz normalde iki tane üçgenin birleşik olarak çözmesini öğrenmişken burada üç tane üçgen var. Biri A B D üçgeni, biri A D C üçgeni, diğeri ise B D C üçgeni. Ve hepsinin ortak kenarları var. O halde soruda biz yine üçgen eşitsizliğini kullanacağız. Ne demiştik? İki kenarın toplamından küçük, yani x ile y'nin toplamından küçük yedi olmalı. Y ile z'nin toplamından küçük dokuz olmalı ve X ile Z'nin toplamından küçük on olmalı. Bize bunların hepsinin toplamını sormuş. Demin yaptığımız soruya biraz benziyor. Böyle ifadelerin toplamlarını sorduğunda biz de taraf tarafa toplama işlemi yapıyoruz. Dolayısıyla şuradaki çözümde gördüğümüz üzere iki tane X, iki tane Y, iki tane de Z var. Dolayısıyla ortak parantezde göstermiş sorumuzda. iki tane X, Y ve Z'nin toplamının yedi, dokuz ve onun toplamından yirmi altıdan daha büyük olduğunu gördük. Eşitsizlikte her iki tarafı ikiye böldüğümüzde, iki ile sadeleştirdiğimizde X, Y, Z'nin on üçten daha büyük olduğunu görüyoruz. Bize de en küçük tam sayı değerini sorduğu için on dört sorumuzun cevabı olur. Şimdi birazdan bu tarzda bir soru çözeceğiz. Arkadaşlar benzer tipte soruyu çözelim. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre A artı B artı C toplamının alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. Gördüğünüz gibi üç tane üçgenin birleşiminden bir şekil oluşmuş. Şuraya bir D diye isimlendirelim ki söyleyebilelim. İlk önce A B D üçgeni için, sonra A D C, daha sonra da B D C üçgeni için üçgen eşitsizliğinin toplam tarafını yazalım. A ile B kenarının uzunluklarının toplamı altıdan daha büyük. A ile C kenarının uzunlukları toplamı on beşten daha büyük ve B ile C kenarının uzunluklarının toplamının on üçten daha büyük olması gerekiyor. Bize ise bunların A artı B artı C toplamını istediği için taraf tarafa toplama işlemi yapıyoruz. O halde iki tane A, iki tane B, iki tane C'nin toplamı, parantezde yazdım bunu, eşitsizliğimiz altı, on beş ve on üçün toplamına, yani otuz dört değerini alır. Bize A B C toplamını istemişti. O yüzden eşitsizliğin her iki tarafını da ikiye bölersek A artı B artı C toplamının on yediden daha büyük değerler olduğunu görürüz. Bize en küçük değerini sorduğu için alabileceği değer on sekiz olur. Yani doğru cevabımız A seçeneği. Arkadaşlar son sorumuza bakalım. Böyle şekilli bir soru bu da. Ali'nin evi ile okulu arası üç yüz elli metre ve okul ile park arası da yedi yüz elli metre olarak verilmiş gördüğünüz gibi. Ali'nin evi ile park arasındaki uzaklık aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Ali'nin evi ile park arasındaki uzaklığa biz x diyelim. Ve üçgen eşitsizliğimizi yazalım. Ne demiştik? Bilinen iki kenarın toplamından küçük, Farklarının mutlak değerinden de büyük olmak zorunda. O halde toplamını yazarsak bin yüzden daha küçük ve dört yüzden de daha büyük olmalı. Yani dört yüz ile bin yüz arasındaki tüm tam sayı değerlerini alabilir. Bize ise hangisi olamaz demiş. Şıklara baktığımızda beş yüz bu aralıkta, yedi yüz bu aralıkta, dokuz yüz bu aralıkta. Fakat bin iki yüz bu aralıkta değil. Dolayısıyla yanlış cevabımız D bin iki yüz. Umarım bu konudaki kafanızdaki soru işaretlerine bir nebze yardımcı olabilmişimdir. İyi çalışmalar arkadaşlar.